Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. yirmi dördüncü ders. Nasıl şükredenlerden olurum? İnsanlardan bazıları şöyle sorabilirler. Ben nasıl şükredenlerden olurum? Müslümanın gecesi ve gündüzünde bütün hal ve durumlarında kendisi için tekrarlanan şeylerden biri de Allah Subhanahu ve Teala'nın nimetleridir. Bizler sürekli Allah Celle Celaluhu'nun bizim üzerimizdeki nimetlerini hatırlamaya ne kadar da muhtacız. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttırırım. İbrahim Suresi yedinci ayet-i kerime meali. Bu Allah'tan bir sözdür. Allah da sözünden dönmez. Yine Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Sonra o gün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. Tekasür Suresi sekizinci ayet-i kerime meali. Allah Subhanahu ve Teala kıyamet günü bizi nimetlerden hesaba çekecektir. Peki o nimetler nelerdir? Bazı alimler şöyle demişlerdir. Bedenlerin sağlığı bir nimettir. Bazıları soğuk suyu nimetten saymışlardır. Kendisinden hesaba çekileceğimiz nimetler hususunda alimlerin sözleri farklıdır. Tabiinden biri olan Bekir bin Abdullah el-Müzeni rahimehullah der ki, Ey Ademoğlu! Eğer Allah'ın senin üzerindeki nimetlerinin değerini bilmek istiyorsan gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Ben sana gözlerini saatlerce kapat demiyorum. Bilakis sadece beş dakika kapat. O zaman bak nasıl görüyorsun bu dünyayı. Bu sadece görme nimetidir. Allah Celle Ala'nın bizim üzerimizdeki nimetleri Allah'ın buyurduğu gibi eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetleri ne kadardır? Bir milyar mı? Hayır, milyarlarcadır. Alimlerden birinin dediği gibi eğer bir insan günde yirmi dört saat nefes alıyorsa bu yirmi dört bin nimettir. Görme, eller, ayaklar, dil ve işitme gibi büyük nimetler nasıldır? Hiç Allah Subhanahu ve Teala'nın üzerimizdeki nimetlerini düşündün mü? Her gün haberlerde seller, depremler, savaşlar, fırtınalar, dünyada yayılan hastalıklar ve felaketler işitiyoruz. Bu haberleri dinlerken senin durumun nasıl olmalı? Verdiği afiyetten dolayı Allah'a hamd etmelisin. Mescide giderken Allah Subhanahu ve Teala'nın üzerindeki nimetini düşünmelisin. Allah rahmeti ve keremiyle seni namaz kılanlardan eyledi. Özellikle de bunu sabah namazına giderken Müslümanların evlerinde ölü gibi derin uykuda olduğunu görünce düşünmelisin. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah Subhanahu ve Teala bu nimeti senin gücünden, kuvvetinden veya kültüründen dolayı değil, kendi rahmeti ve kereminden dolayı sana verdi. Bunların hepsi Allah Subhanahu ve Teala'dandır. Müslümanlarla beraber namaz kılmak için mescide gitmene seni Allah muvaffak eyledi. Allah Subhanahu ve Teala'nın bizim üzerimizdeki nimetleri gerçekten de çoktur.
Yolda giderken kaç defa kazaya şahit oluyorsun? Bu anlarda Allah Subhanahu ve Teala'ya hamd etmelisin. Bazı insanlar kazaları görüyor fakat hiçbir şey söylemiyorlar. Hayır, de ki beni bundan afiyette kılan Allah'a hamdolsun. Şükredenlerden olabilmemiz için İbn-i Kayyım rahimehullah şöyle der. Şükrün rükünleri üçtür. Kalbin şükrü, dilin şükrü ve organların şükrü. Kalbin şükrü nasıl olur? Kalbin şükrü hakkında İbn-i Kayyım der ki, kalbinin derinliklerinden ve içinden sende olan bütün nimetlerin ortağı olmadan sadece Allah'tan olduğunu itiraf etmendir. Gece kalkıp namaz kıldıysan bunun Allah'tan olduğunu hissedeceksin. Bu nimeti bana Allah verdi. Kendi katında durmayı bana Allah nasip etti. Kur'an okusan veya hacca gitsen, sana mallar gelse ve gelen bütün nimetlerde bunun Allah Subhanahu ve Teala'nın fazlından ve kereminden olduğunu hissetmelisin. Bundan dolayı Allah'ın nimetlerini sabah akşam hatırlamak için bize sabah akşam zikirlerinde şunları söylemek meşru kılındı. Allah'ım, benimle veya yarattıklarından herhangi biriyle sabaha eren nimetler bir olup hiçbir ortağı olmayan sendendir. Bütün hamdler sana aittir. Bütün şükürler sana aittir. Bunu sabah söylediğin zaman o gündüzün şükrünü eda edersin. Bunu akşam söylediğin zaman o gecenin şükrünü eda edersin. Burada kalbinle Allah'a şükredersin. Sana gelen her şey ve her nimetin Allah'ın fazlından, rahmetinden ve kereminden olduğunu hissetmelisin. Bunlar benim kültürümden, tecrübemden, bilgimden, aklımdan ve tasarımımdandır deme. Hayır, bilakis yaptığın her şeye bu Allah'ın benim üzerimdeki fazlındandır de. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bu ameli yerine getirdiğin herhangi bir salih amel yerine getirmem hususunda beni muvaffak eylediğin için bütün şükür ve hamdler sana aittir ey Rabbim. Dilin şükrü. Peki dilin şükrü nedir? Allah Subhanahu ve Teala'nın nimetleri hakkında konuşman ve sürekli nimetten ötürü Allah'a şükretmendir. Allah Subhanahu ve Teala'nın da buyurduğu gibi Rabbinin nimetine gelince işte onu anlat. Duha suresi on birinci ayet-i kerime meali. Allah'ın nimetlerini anlatmalısın. Allah seni bir kazadan korursa alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun demelisin. Sürekli alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun sözünü dilinde tekrarlamalısın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de şöyle dediğini unutmayın. Allah'a hamdolsun sözü mizanı doldurur. Birçok insanın ağzından çıkan, insanların manasını bilmediği ve hissetmediği bu söz, Allah'ın mizanında Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibidir. Allah'a hamdolsun, mizanı doldurur. Allah'ın nimetlerini kibirlenmek veya riya için anlatmamalıyız. Allah'a sığınırız. Bilakis bunları Allah subhanehu ve teala'ya dayandırarak anlatmalıyız. Bundan dolayı bazı alimler derler ki Allah'ın nimetlerini anlatmak nimetin şükrüdür. Allah subhanehu ve teala kullarının sürekli kendisine hamd etmesini ve şükretmesini sever. Şayet bir yerin kralı hakkında halk her yerde oturduğu yerde ondan hayırla bahsetseler, bize ev verdi, maaş verdi, borçlarımızı düşürdü ve vergileri düşürdü. Müslümanların beldelerinde şu an vergi diye isimlendirdikleri şeyler vergi değil, bilakis insanların mallarını haksız yere yemektir diye bahsetseler, bu kralın duruşu nasıl olur? Sevinir ve der ki, vallahi gerçekten bu halk bu nimetleri hak eden bir halktır. En güzel örnekler Allah içindir. Biz yaratanı yaratılana benzetmiyoruz. Allah'a sığınırız. Ancak Allah subhanehu ve teala kullarının sürekli kendisine hamd etmelerini, övmelerini ve şükretmelerini sever. Şükrün rükünlerinden üçüncü rükün organların şükrüdür. Peki organların şükrü nedir? Organlardan kastımız kulak, göz, dil, eller, ayaklar, sıhhat ve afiyettir. Bunların hepsi organların şükrü olarak isimlendirilir. Peki organların şükrü nasıl olur? Organların şükrü onları Allah'a itaatte ve Allah'ı razı kılmakta kullanmakla olur. Bu organların şükrü olarak sayılır. Kim organlarını haramda, kötülükte ve kötülüğe bakmakta kullanırsa deriz ki sen Allah'ın nimetlerine karşı nankörsün. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların her bir eklemi için bir sadaka gerekir. Her insanın bedeninde üç yüz altmış kemik vardır. Bunlardan bazısı görünür ve bazısı görünmez. Her bir eklem için sadaka gerekir. Her bir tesbih yani Subhanallah demek bir sadakadır. Her tahmid yani elhamdülillah demek bir sadakadır. Her tekbir sadakadır. Hadisin sonunda ise şöyle der. Bunların yerine duha vaktinde kılınan iki rekat namaz geçer. Senin vaktinden tabiri caizse sadece on dakika alır. Abdest alır ve iki rekat namaz kılarsın. Sen bu iki rekatla Allah'ın senin organlarındaki nimetlerine şükrünü yerine getirmiş olursun. Peki neden? Alimler derler ki çünkü namazda insanın bütün kemikleri hareket eder. Subhanallah. Namazda, rükuda ve secdede dilin ve bütün bedenin hareket eder. Eğer şükredenlerden olmak istiyorsak yapmamız gereken sadece kalplerimiz ve dillerimizle şükretmemiz ve organlarımızı Allah'a itaatte kullanmamızdır. Kerim ve Yüce Arş'ın Rabbi olan Allah'tan bizi kendisine şükredenlerden kılmasını istiyorum.